Arkadaşlar herkese hepinize merhabalar. Özal Durdu yeni bir videomuzda karşınızdayız. Arçelik müzik setimiz biliyorsunuz Letgo üzerine altmış lira almıştım ve videolarını paylaştım. Şimdi söz verdiğimiz gibi merakımızı giderelim. Bakalım şu kızın içerisinde ne varmış ne yokmuş. Bunun kapağını şimdi sökeceğiz ve içine bakacağız arkadaşlar. Buyurun. Evet arkadaşlar, cihazın kapaklarını söktüm. Şimdi cihazın bir altına doğru eğilelim. Diğer cihazlarımız orada. Ben bunun içini merak ettim. Bir bakalım bunun içinde ne varmış ne yokmuş. Hmm. Bu da sanki şu bizim Beko'nun içindekine e, ki malzemeye benziyor gibi gibi. Trafosu gözüme çok büyük geldi. Aynı o e, Beko'daki gibi. Şimdi arkadaşlar daha iyi anlayabilmek için şu arka panelde sökeceğim. Arka panelde söktükten sonra içine daha detaylı bakalım. Evet arkadaşlar, video çekimine devam edelim. Paneli söktüm arka tarafını da. Fakat e, soğutucu alüminyum koymuşlar. E, soğutucu alüminyum çok küçük. Şu siyahın içindeki büyük alüminyumdu. Bunun içerisindeki de zaten büyük alüminyum, Beko'nun içerisindeki. Ee, içi de bayağı bir batık vaziyette. Yani şuralar hep toz pislik içinde. Arka tarafına arkadaşlar bir tane fan koymuşlar. Yani maksat burayı soğusun diye. Demek ki ee, amfi tarafı şu kısım galiba. Fakat bunun üzerinde ben entegre göremedim ama hmm, bu acaba bu Aido falan için. Bu farklı. Bu taraf değil zaten. Burayı biliyorum. Buranın alakası yok. Bu başka bir taraf çünkü. Bizim amfi kısmı bu taraf fakat e, bir şeye bakacağım. E, entegreye bakacağım. Ses entegresi bakalım neredeymiş. Cihazın şu tarafını da ben sizler için bir göstereyim. Evet. Arkadaşlar e, ses entegresine bakayım dedim ama ben maalesef ki o tarafa çok fazla yaklaşamıyorum ama sizler için ışık şey yapıyorum. Şimdi oradan bir zoom girelim bakalım. Evet. Bunun e, ses entegreleri çok çok farklı bir şey. Şu an okuyun diye gösteriyorum. Bir arkadaşlar baksın bakalım bunların ses entegreleri neyin nesidir. Ben ilk defa gördüm. Hani güçlü müdür? Veyahut da zayıf mıdır?
İki tane arka tarafa koymuşlar. Ee, kaç tane oluyor? iki, üç, küçüğüyle dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e, entegre kullanılmış arkadaşlar bu şeyin için. İki tane büyük kondansatör mü ne diyor, ne diyorlar buna? Onlardan kullanmışlar. Hmm, baya baya bir farklı bir sistemmiş bu. Bunu da bilmiyorduk. E, zaten Beko ile diğer Arçelik'te böyle bir şey yok. Ama bu teyipte böyle bir şey kullanmışlar. Bir de burada dediğimiz gibi bir adet fan koymuşlar. Küçük fan. Evet, şöyle bir gösterelim arkadaşlar, rahat rahat görünmeniz açısından. Trafoyu da gösterelim. Şu arka kısmını göstereyim arkadaşlar. Arka kısmını da görün. Evet. Entegreden anlayan arkadaşlar yazıp e, yorumlarda belirtebilirler. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Biz ben cihazın e, içerisini kapatacağım. Tekrardan bir ufak bir temizlik yapacağım. Ondan sonra cihazı toparlamaya geçeceğim. Bugünkü videomuzda bu kadar arkadaşlar diyelim. Evet, cihazın sağ sol iç kısmı bu şekilde. Görüşmek üzere arkadaşlar.